Merry Christmas!
Happy New Year. Rujum nereye gitti?
Bir saattir bunu diyor. Games. Duymuyorum size. Konuşamayız.
Arkadaşlar.
Last Christmas, give me my heart.
Give me my heart, but you very nice. Çok kötü ya. Ben şu an burada video çekmek istemiyorum. Bu atkım bugün inanılmaz kötü duruyor.
Böyle de.
Şunu tutar mısın? Şunu bir tut. Allah'ım.
Salak dönüp duruyor hala. Very next day.
Ben malım işte. Ben bu kadarım.
Na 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 na.
Give it away. To save me from tears, I'll give it to someone special. Arkadaşlar ojelerim nasıl?
Zorla sürdürülen bir oje.
Daha doğrusu şöyle oldu. Baktım Aleyna göster ojelerini. Şu şekilde bir şeyler sürüyor. Dedim ki ben de hani ayak uydurayım çünkü benim iki ojem var.
Orada.
Birisi açık pembe, birisi de
Nude. Açık nude.
açık.
Hatta nude bile değil bu.
Ten rengi ya hani. Nude ten.
Ten rengi bile değil ya.
Benim ten rengim. Öyle bir ojeydi. Sonra baktım Aleyna, dedim Aleyna bir şeyler var mı bana uygun? Dedi ki kırmızı var.
Kırmızı değil. Tam değil.
Bordo. Güzel.
Garip bir renk.
Ne giydiğimizi falan da artık gidince yani bol bol video çekeriz. Bu video bu senenin son videosu olacak. Arkadaşlar o yüzden kıymetli.
Yılbaşı gecesi gibi yapıyoruz. Çünkü Sude yılbaşını ailesiyle geçirmek istedi.
Mis gibi.
Biz de o yüzden bugün çıkalım dedik. Konuğumuz olarak Ufuk Bey de var. Trabzon videosundan hatırlarsınız.
Evet. Kuymak videosundan. Evet.
Sen ve e, sevgili Mayıntası gelemiyor.
Evet.
Çünkü sen hastalık, sağlık sebeplerinden ötürü.
Hasta olursam.
O yüzden bugün üçümüzüz maalesef. Dörtlü olmak çok isterdik.
Çok isterdik ama bugün hatta beşli, altı kim?
Hatta beşli, hatta altılı.
Altılı. <laughs> Belki de yedili. <laughs>
<laughs> Belki de yedili.
Bilemezsin ne olacağını.
Olsun.
Aynen. Nereye gidiyoruz arkadaşlar onu söyleyelim. Ve ben yalnız videomda Beer Mode diye bir yeri gösteriyorum. Aleyna da yılbaşında orada fotoğraf çektik zaten Park videosunda. Oranın yanında bir yer açıldı. Adı neydi?
Fabino.
Pavino. Çok böyle minicik, aşırı böyle butik bir yer. Sıcak şarap içmeye gidiyoruz eğer yer varsa. Yer yoksa da nereye geçeceğiz bilmiyorum artık.
Ben de bilmiyorum.
Hiç B planı yapmadık çünkü şunu tut.
Yer yoksa asansöre gidelim.
Asansörde bok var çünkü bu havada. Asansör çok soğuk, saçmalama.
Hayır, mekanın içi sıcak.
Aslında üç dakika olmuş. Videonun girişi nasıl üç dakika olabilir? Otobüs de gelmedi ki. Vakit geçsin diye üşüdüğümü unutayım diye video çekiyorum şu an.
Evet, otobüs de gelmiyor maalesef ki.
Game.
Neden game?
Game.
Game start. Apati, pati, apati, pati. Ah, aha, aha.
Ah, aha, aha. It's time.
Wait. Wait. They don't know. Bu ikili yine geldi arkadaşlar. Hafta sonları tabii ki ya Punt'tayızdır ya Alsancak Gül Sokak'tayızdır.
Gül Sokak.
Ve şu an Gül Sokak hakkımızı kullanıyoruz.
Bizim lükse bak ya, anasını avradını.
Ne olacaktı pardon? Yani.
Yani üniversite öğrencisi dediğim peynir ekmek yer. Biz bir gün Gül Sokak'tayız, bir gün Punt'tayız.
Şimdi o kadar yanlış tanıtıyorsun ki bizi. Arkadaşlar haftada bir dışarı çıkıyoruz.
Olabilir.
Haftada bir bence yapılabilir yani.
Hmm.
Ben öyle düşünüyorum.
Doğru. Evet, haklısın.
Haklıyım.
İzmir'deysen zaten kanka.
Kırmızı kedi açık orada duruyor. Artline satmadığı geldi aklıma ve Artline aldım ben arkadaşlar burada.
Red Cat. Red Cat. yüz liraya bir tane kalem aldı.
Beyza beni.
yüz liraya tükenmez kalem.
Beyza beni.
O kalem tükenecek ama kalemin adı ne kadar tükenmez olsa da o kalem tükenecek.
Beyza beni influence etti. Ben de tükenmezdim bir aralar.
Ya. Tükenmez Sude tükendi.
Tükendim çok yaralar.
Çok yaralarım.
Dağılmıyor içimdeki duman.
Seni istersen yanalım o zaman.
Yanalım o zaman.
Ben artık yok yüreğe dokunan. Kendim çok yaralı.
Hayır hayır ya, ne alaka?
Nasıl ya?
Niye tükendim çok diye bir şarkı söylüyoruz yeni yıla bilmem kaç gün kala.
Tükendik iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte en güzel halimizle.
Yarın kahvaltıya çağırdınız iyi hoş da. Ben yarınki öğleden sonraki ders için gitmedim sadece.
Bir şey olmaz. Derslerine kahvaltı. Güzel bir plan.
Sen Fine'e bak arkadaşlar, gösteriyorum size Fine'ı. Yani amazing.
Amazing bro.
Muazzam bir yer. Arkadaşlar burada güneş batmıyor olabilir. Neyse çok çekmeyeyim.
İnsanlar yanlış benim.
<laughs> Arkadaşlar bizim koket gördük. El ele yürüyoruz. Üşüdüm.
Üşüdüm, üşüdüm, dağlarına düşürdüm.
Fotoğraf çekildiğimiz yerdeyiz Aleyna'yla. Galiba buraya oturacağız ya hani. Kesin olmamakla birlikte. Bak çok kalabalık kanka. Arada bir bazen Noel babalar basıyormuş burayı.
Ne güzel.
Ben istemiyorum kanka.
Ne güzel işte. That's so cute. Aa bak.
Ufuk'u arasana. Ha orada. Ufuk is here şu an. Arkadaşlar dedeye sahip çıkın artık.
Dede öldü. Allah korusun.
Tövbe. Arkadaşlar çok kötüyüm. Hastayım. Hayvan gibi geniz akıntım var.
Bunları doktora da iletir misin?
İyi biraz.
Arkadaşlar kulağım da orada da odaklanamıyorum size.
Ya Ufuk bakıyor zaten boşuna. Bizim Ufuk Allah gibi.
Bizim tüm işleri ufağa yıkır.
Ufuk ekranın önünde oturup sıra bekliyor. Biz vlog çek.
Yemin ederim gül- gülerken bile boğazım acıyor. Gülmeyeceğim. Artık sadece böyle güleceğim.
He he.
Şey fark ettiniz mi arkadaşlar bu arada? Neyse.